Canlar, Hüdeyi irfana giren canlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ehl-i Beyt ismini duyup Kerbela acısını hissetmek için buraya gelen canlarımız, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Desturu Pir, El Cemali, Pir Kemal, İmam Hasan, İmam Hüseyin, Ali el Murtaza'nın, Muhammed Mustafa'nın gül cemalına selavat. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah Allah. Vakitler hayrola, hayırlar fethola, meydan abat ola, sırlar mestar ola, gönüller mesrur ola, fakir fukara mamur ola, El Hak Muhammed Ali gözcümüz, yardımcımız, bekçimiz ola. 12 imam, 14 masum pak, 17 kemerbest efendilerimiz katarlarından, didarlarından ayırmaya. Pirimiz üstadımız Ali Baba Sultan hüsnü himmetlerini, sefa nazarlarını üzerimize hazır ve nazır eyleye. Allah Allah diyen cem cemaatimizi assız, eşsiz, işsiz koymayanlar. Assızsız koymayanlar. Devlet ve milletimizin kılıcını keskin, sözünü üstün eyleye Allah. Devletimizin başına Gülühün Ağacı soyundan başkanlar ihsan eyleye Allah. Yuh münküre, nalet Yezid'e, rahmet mümine, Nuri Nebi, Keremi Ali, Gülbengi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şefaatinden mahrum koymaya. Ey Yüce Allah'ım, bize bu Muharrem orucunu, Kerbela matemini tutmayı nasip ettiğin için sana hamdü senalar olsun. Kerbela şehitlerin ruhları ilahi nuruyla şad olsun. Yezid'e ve soyuna lanet olsun. Erenlerin, evliyaların yüzü suyu hürmetine tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri dergâh izzetinde kabul eyle. Selamullah ya Hüseyin, selamullah ya Hüseyin, selamullah ya Kerbela'da şehit düşen şuhadalar. Allah Allah diyelim, hak lokması yiyelim. Gerçeğe hürmüne ya. Allah Allah. Canlarımıza, hizmetimize, hizmete gelen tüm Kerbela acısını ve Ehl-i Beyt sevgisini taşıyan siz canlara, buradaki bulunan muhiplere Yüce İmam Hüseyin'in şefaati üzerine olsun.
Allah Allah.
Himmet ondan olsun.
Allah.
Ecdadım Ali Baba Sultan yardım eylesin. Allah Allah. Oturana, durana, kolsuz kaybetsiz evine varana, eşiğine niyaz edip yastığına baş koyana evliya haldaş olsun. Gerçeği ya. Canlar, bir de buradan sonra Ali Baba Sultan Cemevi'nde oruçlarımızı açacağız. Buyurun gelin, otobüslerimiz kalkacak, bilginize sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.